Arkadaşlar merhaba. Bugün de enerji fuarında Tumbri yani e, yerli üretim rüzgar türbünü standındayız.
Şu etrafındaki boğaz
E, buradaki ürünümüz gördüğünüz gibi iki bin beş yüz wattlık bir rüzgar türbünü.
bir e, boğaz var burada.
Yani ortalama saatte iki bin beş yüz watt'a kadar enerji üretebilmekte. Tabii bu maksimum sınır, e, araçların kadranı gibi düşünün. Araçlar yüz seksen ama tabii ki her zaman yüz seksen üretmiyor. yüz yirmi yüz otuz standarta giriyor. Bu sistemlerde öyle düşünebilirsiniz. E, Burada da şarj kontrol cihazlarımız mevcut. Ee, bu cihaz gördüğünüz gibi burada rüzgar türbünün üç faz girişi var. Batarya girişleri var. Burada da gördüğümüz gibi e, frenleme olayı. Frenleme nedir? E, rüzgar çok hızlı estiği zamanlarda rüzgar türbünün kanatlarının kırılmaması için manuel olarak buradan kapatıyoruz. Rüzgar türbününe zarar gelmiyor. Veyahut da e, zaten cihaz içerisinde kendi otomatik olarak kontrol devresi var.